Sevgili dostlar, sabah altıyı on geçiyor. Vira bismillah altıda vira ettik. yüz mil yolumuz var. Milos Adası. Otomaton Körfezi'ydi burası. Bu e, Mora Yarımadası'nın parmaklarının ikinci parmağının ucundaydık. Şimdi üçüncü parmağın ucundan geçip Kiton Adası var. Kiton Adası'nın arasından geçip Milos'a ve Ege'ye artık bugün açık. Bugün geldik bizim denize. Bugün bizim deniz. Hastasıyım Ege. Bambaşka bir deniz. Ege abi. Yani deniz eskiden tarihte deniz deyince başka deniz bilinmezmiş. Bilinen deniz Ege. Milattan önce. Antik Grek kültürde deniz deyince Ege'yi biliyorsun. Bu buraları bile dahi hani say, deniz saymıyorsun. Akdeniz, Cebel Tarık falan sonradan çıkan şeyler. Amerika falan çok sonradan çıkan şey. Deniz Ege'dir baba. Bitti. Nokta. Denize geldik. Ve Ege adalarına tek tek geleceğiz. İnci gibi dizeceğiz size. Bu güzel bölümde Milos'tan başlıyoruz. Milos. İlk önce ilk adamız çok hoş bir adadır. Yolumuz var çok. Efendim on küsür saat yoldayız bugün. İnşallah yelkendeyiz. Şimdi motor, motordayız sabah sabah ama birazdan yelken sabah şeyine kafadan geliyor rüzgar. Bu rüzgarda yapamayız. Bakıyorsunuz değil mi şu yeşil ve kırmızı içerisinde olmaması lazım rüzgarın. Yani olursa da biraz altmışlarda olması lazım. Şimdi öyle esmiyor. İki tane hızı var. Bir motorun hızıyla olan değişiyor. Bir de kendi hızı var. Kendi hızı yok. Onun için şimdi motor. Hatta sabah sabah motor biraz bin iki yüz elli devirde. Birazdan biraz daha verelim. Isındı motor. bin üç yüz yirmi dört yapalım.
bin sekiz yüz devir. Sakin. Otopilottayız zaten. Ee, ihtiyacımız yok. Kendi kendine götürüyor. Ben buradan bakıyorum. Etraf nerede olduğu müddetçe problem yok. Güzel bölüm olacak. Ayhan Sicimoğlu seninle on dakika. yüz mil sevgili dostlar, yüz mil. Bugün yüz deniz mili yaptık. Peloponez'den, yani parmakların oradan çıktık. İkinci parmaktaydık. Çıktık bütün yüz mil sonra, yani saat sabah altı idi çıktığımızda, beş, beş buçukta uyandık. Efendim şimdi saat dokuz. İşte demirle duş al, giyin. Çünkü giyinmeden, duş almadan gemiyi terk etmek istemiyorum bu, bu tip limanlarda. Burası çok popüler bir yer. Adanın adı Milos. Güzel, en güzel adaların bir tanesi Milos. Gölün krateri, krateri içindeyiz. Yani burası, buradan patlamış bir yanardağ adasındayız. Zaten belli tuhaf kayalar var, siyah siyah şeyler var. Çok enteresan bir ada. Teknelere bağlayacak yer bulamadık. Düşünün, o kadar kalabalık böyle. Her yerde demirletmiyorlar. Efendim yarın demirleyeceğiz. Bir yerde bulursak kıçtan kara su alacağız, yakıt alacağız. Ben de liman polisine gideceğim. Liman polisine gitmedim çünkü alarga, dışarıda demirliyiz. Öyle bir mecburiyetim yok. Ama yanaşırsam var. Ee, Milos benim çok sevdiğim bir adadır. İkinci gelişim. Ama ilki bir çok hızlı geçti. Ee, geldik, uğradık, durduk. Hiç yanaşmadık, gittik. Bu sefer kalacağız. Ve size gezdireceğim. Ayhan Sicimoğlu ile seninle on dakika. Adamız Milos. Ege Adası'nın krallarından bir ada. Sevgili dostlar, Milos Adası.
Güzel değil mi? Volkanik ada. Şurası da yuvarlak olan yerde krateri. Bunlar yanardağ adaları. Ve işin tuhaf tarafı, biraz ürkütücü tarafı, hala aktif biraz. Bu kraterin bir köşesinde hala sülfür, sıcak su kaynıyor ve dumanla kötü bir koku geliyor. Ee, kükürt kokusu. Oralar aktif, yani bunların kategorisi yarı aktif, her an patlayabilir yanardağ. Manneye girer. Düşünsene böyle pof diye patladığını. Fakat tabii üç dört milyon sene evvel olan bir olay bu adaların oluşumu. Efendim doksan bin sene evvelde bir e, patlama olmuş. En son patlamanın olduğu tahmin edilen yıl doksan bin yıl evvel. Efendim ve bunlar şekil değil. Mesela bunun bir altı, adanın bir altı Girit ki Girit de patlamalarda böyle bir şöyle uzun ada böyle olmuş falan. Bir, bir, pardon tam tersi. Bir tarafı çökmüş, bir tarafı kalkmış. Bütün Girit adası ince uzundur, böyle olmuş. Bir tarafı da göl olmuş neredeyse, su, su basmış, öbür tarafı da kayalar olmuş, çıkmış suyun üstünden. Onun ispatı var. Bütün bunlar e, doksan bin, doksan bin sene evvel. Şimdi bu adanın tuhaf bir yönü var. Venüs de Milo. Venüs de Milo Fransa'daki Louvre Müzesi'nde, hatırlayın resmini koyuyorum şimdi ekrana, kolları kesik olan heykel, kadın heykeli. Afrodit aslında, Venüs dememek lazım, Afrodit demek lazım. Çünkü Afrodit biliyorsunuz e, cinsellik, e, kadın e, tanrıça, güzellik, efendim e, tanrıçası. Efendim e, Roma adı Venüs. Ben Afrodit'i tercih ediyorum. Yani Afrodit de Milo dememiz lazım bana sorarsanız. Ama tanınmış adı da Venüs de Milo. Yani Louvre Müzesi'nin ve Fransa'nın belki bir sembolü, hani heykel halde satılan müzenin sembolü oluvermiş. Nereden çıkmış? Buradan. Nasıl gitmiş? Anlatacağım biraz acıklı. Osmanlı'nın rolü var mı? Var. Şimdi klasik Yunan heykeliyatı, heykel denince geniş anlamda akla bir heykel geliyor. Öyle olmuş. Venüs de Milo. Yani e, Milos Venüs'ü. Bence biraz yanlış, Afrodit demek lazım. Çünkü Afrodit'ten gelir. Venüs onun Roma ismi. Esas Grek Afrodit'tir. Ee, bana göre de aşk ve kadınsal, kadın tanrı, tanrıça. Fransa'ya girip kaçırılış diyebilirim. Zamanı Osmanlı zamanı. İki köylü, Yorgos adı tabii köylünün, başka isim olmaz ya buralarda. Yorgos ve oğlu. Ee, iki tane teori var. Bir, duvar yapmak için taş toplarken taşlar arasında. İki, bir e, mağara, taş toplarken taşlar arasında mağara, mağara kapanmış bir mağara görüyorlar. Efendim, taşlarla taşları açıyorlar. İçinde iki parça heykel var ama şey içerisinde, çamur içerisinde falan. Efendim, e, fakat heykelde unutmayın, bu heykeller hiçbir zaman mermer değil. Mermer bazı, bunlar boyalı, kulağında küpeli, hakiki mücevheri altınlı yahut da efendim e, kıymetli taşlı kolyeleri olan, e, rengarenk elbiseleri olan heykeller. Bazı mermer ama bazı yerler, şimdi bazı mermer şeylerde, e, Grek e, heykellerde sağda solunda boya şeyleri bulunuyor. Boya izi kalmış, boyanıyordu demek ki. Nitekim bu Venüs'ün de tek kulak küpeleri, kulak memesi kırık çünkü küpeyi Indira Gandhi yapmışlar. İşin, işin acı tarafını anlatayım. Şimdi bir kısmı maalesef bundan bazı insanlar Türkiye'de hoşlanmayacaklar ama gerçekleri konuşmak lazım. Aynısı şeyde oldu anlatırken ben e, e, Bergama Tapınağı'nda oldu. Bergama Tapınağı Almanlar kaçırılmış. Hayır, kaçırılmamış. Abdülhamit satmış. İmzalı. Satış senedi var. İlk başında üçte biri gitmiş. Çünkü Osmanlı'da tarihi eser kanunu yok. Hepsi hazinecilik kanunu. Bulduğun altının üçte biri senin, üçte ikisi Osmanlı'da kalıyor. O da o kanunda üçte biri de gitmiş. Götürmüş Almanlar izinli çünkü hakkı var. Geri kalan üçte ikisi taş, Abdülhamit gelmişler, taş mı? Taş, taş da alsınlar demiş. Çok ucuz bir para vermişler. Öyle otomobil parası gibi para senetle. Hani Almanlar aramızda iyi olması politik nedenler de var. Geri kalan satın. Onun için kaçırmış, maçırmış koskoca tapınak kaçar mı? Kaçmaz. Bu da kaçırılmış değil, satılmış. Nasıl satılmış anlatacağım.
Karl Humann, Alman yol mühendisi, bin sekiz yüz altmış beş yılında Türkiye'ye yol yapmaya gelir ve yolu yaparken ee, zaten meraklıdır, hastasıdır tarihin ve arıyordur bu ya duyduğu meş, meşhur tapınağı bulur. Fakat o zaman Osmanlı'ya göre bunlar taş. Düşünsenize. bin sekiz yüz altmış dört tarihli bir nizamname vardır Osmanlı'da. Der ki yabancılar kazı yaptıkları zaman bulduklarının üçte birine götürebilirler. Şimdi bakın burada duracaksınız. Durduk, kamera dur. Şimdi demek ki Osmanlı'daki mentalite hazineyle alakalı bir şeydir. Yani hani Almanlar bunu buraya kaçırdı diye bir şey yok. Zaten adamın üçte bir alma hakkı var. Nasıl bir karar olabilir? Üçte bir olur mu? Bir şeyin tamamı olması lazım. Yani demek ki yani altın ve hazine avcılığı konsepti, anlayışı bu. Yani bir şey gazarsın, gazladıktan sonra kardeşim üçte birini alabilirsin, üçte ikisi bizde kalacak anlayışı bu. Şimdi demek ki zaten balık baştan kokmuş bile, yapacak bir şey yok. Geri kalan üçte ikisini de der ki Almanlar üçte birini alırlar, kazarlar, kazı izni çıkar, Abdülhamit imzalar kazı iznini, başlar, üçte biri gider, üçte ikisi kalır. Sonra derler ki ya biz üçte ikisini de para verip alalım. Çok komik bir rakama. İnanmayacaksınız buna. yirmi bin e, franka, yani, yani bir araba parası da geri kalan üçte ikisini e, Abdülhamit adamlara satar. Yani meclis kararı bile vardır bunun, bunun altında. Meclis bile karar alır. Meclis karar alır. Yani Almanlı yani, yani aklım, hayalim, dimağım almıyor. Ve bizim şu maalesef Türkiye olarak şu anda Almanlar bunu kaçırdı deme hakkımız maalesef yok. Şimdi bundan ders almamız gerekir. Ve bu tapınağı geri almamız gerekir. Nasıl alalım? yirmi bin frank verelim, alalım. Parayı alın, paranızı, malımızı geri verin diyelim. Çok akıllı bir fikir. Yani elde değil, yani Louvre Müzesi'nde duracağını, ha, ha, gönül ister ki burada dursun. Tamam, başka, çünkü bu adanın malı. İstanbul'daki müzenin malı da değil. Ama o zamanki buradaki hükmeden kuvvet Osmanlı olduğuna göre ikinci hak belki Osmanlı'nın hakkı. İlk hak adanın olsa, olsa da bile ama Fransız Louvre Müzesi'nin hakkı değil. Ve oradaki ve bunu da satan da bir paşa.
Bunu da bil. Şimdi niye diyeceksiniz? Yani güzel şeyler varken adada, deniz, güneş falan, yemekler, Yunanistan, Grek adaları derken aklım takıldı heykele. Niye? Üzülüyorum çünkü. Yani e, Louvre, Louvre'un ne alakası var? Fransızların ne alakası var? Yok ama akıllı bir Fransız konsolosu, akıllı bir Fransız subayından başlıyor iş. Subaya söylüyorlar. Ve maalesef e, kültürsüz bir Osmanlı paşası e, hikayeye girince bunlar oluyor. Heykelin boyu iki metre beş santim. Yani normal insan boyundan daha fazla büyük. Kolları yok demiştim. Yani bir ihtimal bir, bir elinde elma tuttuğu zannediliyor. Bir ihtimal başka bir tarihçi e, yün eğerdiğini iddia ediyor ki bence daha düşük bir e, e, iddia. Köylüler satmak için Fransız subayı buluyorlar. Osmanlı'ya haber vermiyorlar ilk başında. Ondan sonra fakat satılırken e, Fransız e, parayı bulmak için Fransa'ya gidiyor. on sekizinci Louis Kral, ay diyor derhal bütün parayı verin, ne kadar şeyse açın. Hiç önemli değil. Ee, bir antik Grek heykel görmeden alıyorum. Bütün istediğiniz parayı verin falan gibi bir beyaz kart veriyor. E, fakat bu sırada para almaya giderek paşa bunu duyuyor ve heykele el koyuyor. Ve diyor ki gemiye İstanbul'a gidecek diyor. Şeyi yükseltiyor. Piyasayı, piyasayı yükseltiyor. İki gün sonra buraya geliyor şey konsolos, cebinde parası, Fransız kralından açık şeyi, efendim çeki, onayı e, sonsuz parayla geliyor. İki gün burada paşayla aslında bir pazarlık ediyor. Köylüleri değil, köylüleri alacağını al, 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 alıyorlar. Farklı para, farklı para. Fakat paşa diyor ki paşa, köylüler olayı benden sakladı, onlara para cezası veriyorum diyor. Bak şimdi. Para cezası. Yani ne hapis ne bilmem ne, ne bir şey, ne heykeli verin, heykeli heykeli mevzu bahis değil, para cezası önemli. <laughs> Fransızlar da para cezasını köylülerin yerine ödüyorlar paşaya. Tamam paşa biz ceza biz öderiz, siz sinirlenmeyin diyorlar. Yani satılmanın arka yolundan gidiyorlar. Yani gerek parayla satılmıyor, cezayı ödemiş oluyor Fransa. Köylüleri ödeyeceği cezayı Osmanlı'ya para olarak ödeyince gemiye yüklüyorlar baba.
Ondan sonra buradan paşa paşa tıngır mıngır e, krala gidiyor. on sekizinci Louis zannediyorum. O da bir sene sonra Louvre Müzesi'ne hediye ediyor, bağışlıyor. Ve şu anda Louvre Müzesi'nde teşhirde ve sembolü Louvre Müzesi'nin ve dünya heykel tarihinde sembolü biliyorsunuz. Venüs de Milo. Kötü anlattım adayı ama kusura bakmayın, gerçekler bazen çok tatlı olmayabilir. Ama işte bu da gerçek. Meşhur e, Milo Venüs'ünün nasıl Fransa'ya gittiğini, Osmanlı'nın elinden nasıl alındığını, kaçırıldığı falan diye satıldığını resmidir. Efendim bunları gerçeklerdir. Bunları bilelim ki kendimize gelelim. Yapmayalım diyeceğim ama yapmaya devam ediyoruz. O başka mesele. Maalesef. Ne zaman geleceksin? Bu kaçıncı bahar? Ne zaman gele... Hatırlayın, hatırlayın Zeki Müren filmlerini. <laughs> Ayhan Sicimoğlu seninle on dakika gelecek programda bambaşka müthiş bir ada. Bekleyin. Sifnos. Hastasıyımın babaannesiyim. Hoşça kalın.